Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size logodaki püf noktalar hakkında bilgi vereceğiz. Ee, Excel'e aktarma ile ilgili bir işlem yapacağız. Şöyle ki programda e, mesela malzemeler ekranındayken bu ekranı Excel'e aktarmak istiyoruz. Normalde burada sağ tık yaptığınız zaman öyle bir seçenek çıkmıyor. Bu ekrandayken e, F on iki tuşuna basıyorum. Böyle bir Excel'e veri aktarma e, ekranı geliyor. Burada bütün ekra-, e, satırlar, sütunlar seçili geliyor. Buradan istemediğinizi çıkarabilirsiniz veya hepsini aktarabilirsiniz. Buradan dosya seçip işte masa üstünde malzemeler diyerek kaydet diyorum. Tamamlandığında aç diyelim. Aktar dediğinizde bulunduğunuz ekranı Excel'e aktarabiliyorsunuz. Bunu bütün ekranlarda kullanabilirsiniz veya fişlerde kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde bana bulunduğum ekranı Excel'e aktardı. Veya fişi aktarabilirsiniz. Şöyle ki örnek mesela benim bir faturam var burada. Şöyle değiştirili içine gireyim ben. Mesela buradaki fişi dışarı aktarmak istediğiniz zaman F on ikiye basıyorsunuz. Buradan dediğim gibi aktarabileceğiniz alanlar geliyor. Aktarmak istediğiniz varsa çıkartabilirsiniz. Buradan dosyayı seçip fişi Excel'e aktarabilirsiniz. İşte fiş sıfır bir diyelim. Ve tamamlandığında aç diyelim. Bu şekilde bakın ilgili faturayı dışarı aktarabiliyorsunuz. Veya bu aktardığınız faturayı diyelim alış olarak işlemek istiyorsunuz. Burada gelip diğer, e, alış ekranına geliyorum. Yeni fatura ekliyorsunuz. Cariyi yazıyorsunuz. İşte buradaki koda gelip Excel'deki şu alanı veya bu alanı tarayabilirsiniz. Seçerek kontrol C, kontrol V ile buraya o satırları getirebilirsiniz. Bunu miktar için yapabilirsiniz, birim fiyat için yapabilirsiniz. Bu şekilde kolay bir şekilde fatura işleyebilirsiniz veya başka faturayı, e, buraya aktarabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.